Of. Benim tutulmuş ya. Of. Nasıl bir yattıysam artık. Neyse. Bugün yeni bir gün. Ya bir toplayalım. Çıkacağız zaten. Ama önce şu kahvaltıyı hazırlayayım. Sonra bavulu hazırlarız. Bir hafta kalacağız bir de ya. Of. Anneme gideceğiz sonra. Oho. Çok işimiz var. Bunlar on beş günlük tatilde. Şu. Hmm, tamam. Şuradan dolaptan bakalım neler varmış. Çocukları. Evet çocuklar, hadi bakalım mısır gevreklerinizi yiyin. Anne ya, yulaf mı koydun? E kızım ne yapayım? Hepsinden bir kaşık kalmıştı. Ben de onları koydum. Neyse ben yulaf seviyorum zaten. Ben yulaf yerim. İyi tamam, ben de bunu yiyeceğim. Kaşık alın oradan. Ben de çayı doldurayım. Hadi bakalım. Afiyet olsun hepinize. Kızlar biz e, babanla balkona çıkıyoruz. E, çünkü biz konuşacağız şey hakkında. Gideceğiz ya. Tamam anne tamam. Yemeğinizi bitirmeden kalkmayın. Ay, ne yapacağız hayatım? Allah hayatım bilmiyorum ama gidersek e, yani orada bir hafta kalalım. Bak bir iki gün kalmakla olmuyor. O kadar eşya boşuna götürüyoruz. Ay hayatım eşya götürmeyeceğim. Orada hani gittik ya. Orada kalan eşyalar var zaten. Sadece kıyafet götüreceğim. İyi tamam. Oradan sonra annene gideceğiz zaten değil mi? Evet. Yani zaten yaza az kaldı. Birazcık daha sabredelim. Benim annemlerin oraya da gideriz sonra. Tamam hayatım tamam tamam. O zaman öyle yapalım. Hmm, gel buraya oturalım. Tamam. Süt koydun mu? Koy. Hop. Koydum ben. Tamam hadi artık yiyelim de annemler kızmasın. Abla benim, benim ne güzel reçelli ekmeğim var. Siz hep öyle yiyorsunuz. Ah, ben doydum. E bu yumurtayı kim yiyecek? Annem ondan iki tabak yaptı. Ben bir tabağını yedim babamla. Onları da siz yiyecekmişsiniz. Üf. Ben yemek yedim. Şimdi oyun zamanı. Şimdi bak. Abla, bir, siz de yemekten sonra benimle oynar mısınız? Tamam oynarız.
Ay YouTube, YouTube ne olacak? Aa, YouTube'u unuttuk. <gasps> Harika vlog çekeriz ha. <laughs> Çok sevinirim. Ama izleniyor mu bilmiyorum. Ya elli abone olduk, yüz abone de oluruz. Yeter bence. He. yüz abone olmaz. Şimdi gelin bir tane orman hazırlayalım, tamam mı? Bakın burası bir ağaçlık orman yeri olsun. Burası da ağacın yanında bir araba olsun. Burada bir tane ağacın oralarda iki arkadaş olsun. Bunlar da süper kahramanlar. Geziye çıksınlar. Hadi bakalım. Aa, bu yaşı da çok güzelmiş. Evet, tam da ormanlık. <laughs> Çok tatlı ya. Yiyeceğim seni. <laughs> Hadi artık biz de bitirelim de kalkalım. Ah! Allah senin belanı versin. <laughs> Of. Şimdi yenisini alacağım ya da yıkayacağım. Yıkayalım. Vallahi yıkamak en, en güzeli. <laughs> O zaman tamam. Birazdan hazırlanırım. Yol uzun ne de olsa. Aynen. Ay of. İçim şişti vallahi. Niye, ne oldu yine? Öf, sürekli git gel git gel. Bir yerde otursaydık. Hmm, ne yapalım hayatım işte. Çocukları gezdiririz falan. Oynar. O zaman bizim işimiz bitti. Evet, biz gidiyoruz. Abla beş dakika daha oynayın. Olmaz. Biz video çekeceğiz. Tamam, teşekkür ederim. Ih, ih. Hadi bakalım biz devam edelim. Allah'ım ya. Kız senin ne işin var burada minnoş? Tamam bırak hadi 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 gel. Aa, Lucy de uyanmış. Benden mi çekeceğiz yine? Evet. Ee, tamam hadi bakalım. Başlıyorum. <clears throat> Hepinize selam arkadaşlar. Hepinize selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte günlük vlog değil, bir haftalık vlog değil, iki haftalık vlog. Of, çok saçma oldu bu. Tamam, hadi sen e, hazırla bavulu. Ben de şunları koyayım şuraya. Tamam canım. Hadi oğluşum gideceğiz. Anne, şimdi mi? Tamam, oyuncaklarını da alırsın. Yaşasın. <laughs> Tamam, otur sen burada, ben eşyaları toplayacağım. Senin tüm kıyafetlerini alalım çünkü senin işlerin belli olmaz. Sana orada bir tane yeni mont alacağız. Hmm, tamam.
Kızlar ne yapıyormuş böyle bakalım. Lucy ne yapıyor bu kızlar? Evet arkadaşlar çok mutluyuz. O yüzden hadi hemen vlogumuza geçelim. Baba bizi mi izliyordun? <laughs> Çok komiksiniz. Kaç abone oldunuz bakalım? elli sekiz aldık. İnşallah bakalım yüzde olursunuz. <laughs> Hadi gidiyoruz, haber vermeye geldim. Eşyalarınızı toplayın. Şimdi anneniz valizi getirecek. Siz onlara koyun, tamam mı? Yes! Tamam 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 babacığım. Ah, ah. Tamam mı kızım? Kızım. He? Ya tamam bir şey demedim. Benim şu kıyafette... Ah! Kızım ne işin var burada senin? Hayatım koskoca kediyi görmüyor musun? Koskocaman mı? Daha dün minnoşum diye seviyordun. Tamam tamam. Konuşmuyorum ben ya. İyi bana sadece şunları al, tamam mı? Tamam. <laughs> Arkadaşlar çantamızın içinden, yani bu e, valizimizin içinden çalar saat çıktı. Bunu hemen şuraya koyacağız. Çok tatlış. E, bunu en son nereye götürmüştük? Orada buldum. Oradan aldık yani. E, işte. Her neyse oradan çıktı. Şimdi çantamızı hazırlayacağız. Çantamızı hazır, hazırlamadan önce bunu da söylemek istedik sizlere. Uf ya, koyacak bir şeyimiz yok mu? Bunların hepsi yazlık. Uf, giyecek bir şeyimiz de mi kalmadı? Hayatım e, benim alacaklarım bunlar. Zaten azıcık kıyafetimiz var. Hayatım zaten gitmeden alışverişe gideceğiz. Bir şeyler alacağız. Ha, tamam. Ama baksana bir şey bile çıkmadı. Üç tane kıyafet çıktı. Bana sor. Benim bir tane bile yok. Ya. Of. Bir şey var. Bu da iş kadınlarının giydiği kıyafetler. Bunu koyacağım. Şimdilik işte. İyi şanslı olan Umut'cum. Değil mi Umut'cum? Senin bir de daha burada kıyafetin var. Benim iki tane kıyafetim çıktı sadece. İyi tamam hayatım, sen kendi kıyafetlerini şey yap. Alta koy. Niye? Üste koy. Benimkilerini de üste koy. Umut'unkilerini de alta koy şöyle. Tamam hayatım, gideceğiz zaten. Telefonlarını al. Telefonları valize koymayalım. Lazım olur. İyi tamam, sen kendininkini koy o zaman. Oyuncak! Oğlum sadece iki tane al. Anne! Orada var. Arabamı alacağım. Arabamı aldım. Benim tatlış fahişkomu aldım. Yatağımı aç götürecek miyiz? Yok, orada ablanın yanlarında yatacaksın. Tamam. Hadi tamam, kapat artık. Uf, yine kim arıyor? Efendim? Evet. Tamam, benim. Oğlum sus bir.
Tamam, sığıyormuş. <laughs> Tamam, sağ olun, hoşça kalın. Ne? Kim o? Kimse değil. Ben şunu kapatayım mı? Kapatın onu da. Ben gidip kızlara bakayım bir. Kapat oğlum onu. Kızlar. Kızlar çantalarınızı da alın. Sonra hemen çıkalım, tamam mı? Tamam anne. Hemen alışverişe gidelim bir, tamam. Sonra şey yaparız. Hayatım sen git arabaya. Bunları taşı gel. Oo, sadece ben mi taşıyacağım? Tamam sen e, şey yaparsın. Dur hayatım şunu koyayım şuraya. Ee, bunlara da bir şey olmasın. Şuraya koyalım. Ya hayatım yardım edin bana. Tamam tamam. Geliyorum ben. Hadi gel çantamızı alalım. Ben de geliyorum. Ee, kedi mamasını alın. Aradan beş dakika geçer. Arkadaşlar alışverişe gidiyorlar kısmını çekmeyeceğim. Çünkü e, cidden oraya, oraya kadar e, emek <laughs> veremeyeceğim. Kusura bakmayın çünkü vaktim dar. E, ders çalışmam gerekiyor. O yüzden arkadaşlar birazcık acelece bir video olacak. Kusura bakmayın. O yüzden alışverişi yapmıyorum. Zaten alışverişi zaten bilirsiniz. Sıkıcı. O yüzden geçiyorum. Değil mi? Geçiyorum. Arkadaşlar şu an video on dakika ama ben o kadar bir emek verdim ki yarım saat falan çekmişimdir. Çünkü eşyaları hazırla, onları yap, bunları yap. Gerçekten emek verdim yani. Video çekmek, video çekmek kolay değil. Yani bunu bir deneyin. Umarım denersiniz yani. Bakın evde kimler var. <gasps> Dolabı bile açık unutmuşum. Bakın arkadaşlar dolap bile açılıp kapanmıyor. Ben, ben bir formülü buldum. Şöyle tıklıyorum. Bir sürü bir sürü bir sürü kez tıklıyorum. Ya arkadaşlar bu dolaplar falan açılıp kapanmadığı için çok dolapla ilgili bir şeyler yapmayacağım. Onları da hatırlatayım. Neyse hadi bakalım. <laughs> Koşun hepiniz içeri.
Anne, anne çok soğuk.
Anne. Oh be. Ay hadi bakalım çabuk eşyaları yerleştirelim de bir ısınalım artık. Evet arkadaşlar işte evimize geldik. üç saat sonunda gerçekten çok soğuk burası. Ee, bakın hatta çok güzel yani kışlık kazaklarımızı giydik. Arkadaşlar benim kazağıma bakın. <laughs> Evet arkadaşlar biz ikimiz de gerçekten sıkı giyindik hasta olmamak için. Ya çok eğlenceli bir rutin olacak. Sizlere bu hani tanıtım bir videosu gibi gelsin zaten. Ee, tanıttık falan her yeri biliyorsunuz zaten buraları.
K- Aa, video çekiyorlar. Neyse ben de şunları toplayayım da öyle söyleyeyim. Şu geceliğini giysin. Oğlum hadi gel üstümüzü giyelim, kalın giyinelim. Çok soğuk burası. Oo, hayatım. Ah gelin üstünüzü giyin, çok soğuk. Aynen, nasıl olacağız biz burada? Attım resimleri sana. Tamam. Bunları o zaman kaydedeyim ben. Tamam kaydet. Ee, o zaman şey yapalım bunları da. Profil resmi yapalım. Ay hayatım akşam olacak. Ben kalkıp yemek yapayım da. Şuraya koyayım telefonu da. Ay ne yapayım ki yemek? Bilmem hayatım, sen bilirsin. Ay bakalım dolaba neler var. Allah ne verdiyse yapacağım artık. <laughs> Of artık yeter. Bu videoyu montajlayıp birazcık yatalım. Ne yatması be, dinleneceğiz. Heh, o anlamda demiştim zaten. Aa sıcacık sıcacık, burası çok güzel. Evet kızım, siz niye gidiyorsunuz soğuk odaya oraya? Tamam hadi bakalım. Şunları da şey yaptık mı? Hadi çocuklar herkes sofraya gelsin bakalım. Hadi oğlum.
Anne ben aç değilim. Sabah yedim ben.
Oğlum sabah yedin işte, adı üstünde. Hadi gel ye bakalım.
Mm-mm, canım istemiyor.
Ama oğlum hadi ya. Gel bakalım bizi ye. Bak sana ben en sevdiğim patates kızartmasından yaptım. Hatta sos da yaptım.
Yemeyeceğim anne.
Allah Allah.
Ben uyuyacağım.
Tövbe yarabbim. Hadi gelin bakalım sofraya. Herkes gelsin artık. Yes be, yemek. Hadi bakalım Lucy'cim. Senin yemeklerini de koyalım. Hadi gelin bakalım. Hani bizimki? Bilmiyorum ki. Demin odaya baskın yedim. Duru geldi. <laughs> Özür dilerim. Devam ediyoruz. Evet çocuklar, hadi bakalım yemeğimizi yiyelim. Hemen bugün yatalım. Vallahi yarına gezeriz. Hem e, kayak eşyaları da alırız. Kayak yapmaya gideriz. Anne peki Ayşe'yi falan çağıracak mıyız? Hmm, o güzel fikir. Bak Ayşe'leri de çağırabiliriz. Yok şeyleri de çağıralım. Ee, Arda'yla şey Mer... Kimdi o? Ne? Arda'nın kankisi. <laughs> Mert baba Mert. Ha, onları da çağıralım. Tamam çağıralım. Vallahi burada toplanalım da bir bugün atlatalım. Yarına şey yaparız. Yarına falan eşya alalım. Onları da çağırırız. Ama anne şey e, söylemişler diye anneleri gelemeyecek diye. E tamam çocuklar gelir. Sizler de oynarsınız yani, ne var? Ay çok sevindim çok. Ay canım annem benim. Hadi bakalım. Biz geliyoruz anne, bir dakika. Bekleyin. Aa.
Ah, ah. Şu çocuklar da büyüdü ya artık. Anne. Tamam tamam. Evet arkadaşlar, videonun da bir son bu <laughs> bu videonun da sonuna geldik diyecektim de. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Like atın, abone olun. Hatta arkadaşlar beğendiyseniz yorumda yazın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.